Nasıl böyle kaybetmeden nasıl adam öldürürsünüz onu göstereceğim şimdi. Burada mesela bir tane varmış görev, neymiş? Daryl oyna varmış. Heh, en azından bende de Daryl karakterini seçmişim önceden. İyi oldu bu. Şöyle bir bakalım. Mağaza falan filan eğer varmış ona da bakıyorum. Şuradaki ruh toplayıcı hala ne işe yarıyor hala anlayamadım. Mortis'in canını mı dolduruyor? Ya da böyle canını birazcık daha fazla mı yapıyor anlamadım. Deneme maçında denedim de pek anlamadım orayı. Şurada da güzel teklifler var ama ve lakin şuradaki Brawl Pass'ı alacağım arkadaş. Şu Brawl Pass'ta yeni bir şey yapsın ya. Mesela şuradaki şey elması düşürsün ya da şuradaki elmasları birazcık daha fazlalaştırsın ya. Vallahi ya. Ya bu kadar kutu arasında 90 elmasın üzerinde gelirdi vallahi ya. Artık sevinecek bir şey de bırakmadı Brawl Stars ya. Vallahi sevinecek bir şey de bırakmadı. Oyuna bak ya. Sevmediğin ne varsa bu oyunda var zaten. Allah aşkına bütün şeylerimizi elinden aldın ya. Bari birazcık elması arttırsa aslında olay çözülecek. Ama bu da güzel bir özellik en azından. Böylelikle de düşmanları öldürerekten böyle hiç kupa böyle eksilmeden şey yapabilirsiniz yani. Neydi adını getirsene. Neyse. Şuradan ben mesela şuradaki yere gideyim de. Tüh. Bak Karla bak ya. Selamun aleyküm. Tamamdır, bir tane kill aldık mesela. Şuradan da şöyle ulti atarım. Tamamdır, attım şöyle. Şöyle de bir tane vururum. Şöyle. Tamamdır. Öldürdük onu da. Şöyle bir tane. Ama bu kadar mı şans? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Hayda, üf, ben birazcık daha iyi bir yere geçiyorum şöyle. Bakın arkadaşlar şöyle.
Evet arkadaşlar, daha iyi bir yere geçtim şöyle. Bakın şurada zaten gördüğünüz gibi şurada şey doldu. Gördüğünüz gibi. Buradaki düşman yok et yeri doldu. Yani tabii ki de dostluk maçlarında falan filan aynısını yapamıyorsunuz. Onu da bildireyim. Bu kadar da video çok kısa olsun dedim. Yani sadece bu bilgiyi vereyim dedim. O kadar. Böylelikle daha rahat Brawl Pass'ı daha rahat bitirebilirsiniz böylelikle. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bir tam zamanında bitsin istiyorum da.